Arkadaşlar hocam hoş geldiniz. Ben Kutay Karakoç. Öncelikle kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni, bugün bugün gene Roblox oynuyoruz. Şarjım otuz bir şu an. Ne?
Dokuz.
Kayra sen misin? Şimdi arkadaşlar şu an şarjım otuz bir. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şöyle gireyim. Oyuna gireyim. Bir piyano girdim. Yakalanırsak ne gülerim ha. Arkadaşlar siz yokken ben yeni alıştırmaları yaptım. Bakın sadece zıplamıyorsunuz. Şu kilitleme düğmesine çok hızlı şekilde basıp bırakıyorsunuz. Ben tabii ki alışmış olduğum için. Sen merak etmeyin, az sonra sistem gibi çözeceğim. Mini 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 mini. Hadi lan. Allahsız kitapsız oyun. Olacağım mı polis mi çağırayım? Arkadaşlar bu olmuyor ya. Ben de susturuya katayım. Arkadaşlar yaptım. Burada bir tane otistik adam var. Tövbe tövbe. Ee, yapamayanlar Kayrat'la burayı bile yapamıyor ya.
Evet ya, çok kolay.
Aman aman aman. Ee.
Sanki kolay var. Sanki,
Arkadaki yeri de ne bileyim ben gideceğim.
sanki bu
Onu da merak ediyorsunuz. Dur, dur eğer bu videoya elli bin like gelirse, eğer, evet arkadaşlar, eğer bu videoya elli bin like, hadi tamam abartmayalım. Eğer bu videoya on bin like gelirse, gelirse size o yeri göstereceğim. Mantıklarını açıklayacağım. Neler var diye size göstereceğim arkadaşlar. on bin like bakın. Fazla değil. Fazla değil. Kesinlik belirtisi. on bin like arkadaşlar, on bin like. Benim bir videom elli bir like almıştı. Siz de onu abartıp on bin like yapın hadi arkadaşlar. Hadi hamsi gücünü gösterin siz. Olur mu? Kayra sus. Hamsi gücünü gösterin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Trabzonlu değilim. Hangi takımlı olduğunuzu çabuk yorumlara atın. Ben de kendiminkini atarım. Doğum ben nerelere çıktım ya. Kayra. Hayır, Allahsız kitapsız oyun.
Allahsız kitapsız. Adamın adı bot. <laughs> Bak kendisi de bot olduğu için yapamıyor ya. Bununla yapamadım mı? Ben yapıp vereyim. Sizler böyle laf atıp da hemen işlere girişmeye bakın, yapamıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Kayra sus. Sus Kayra.
Yok.
Sus bak. Video çekiyorum, sıçarım az. Sen videoda değilsin Kayra, sus. Video kaydını başlatmadım bile, sen daha salak ya. Kendini YouTuber sanıyorsun. Hobi. Salak ya. Lan bir yürü git. Kafama çıkıyor bir de piçe bak ya. Piç. Anca or oralarda durun ya. Bak yapanlar da orada. O atıyor ya. Emin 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 emin. Heh, bakın ben ne çıktım lan piçler. Ben de şurada bir dans edeyim de ifade. Hadi ifade. Lan hadi yüklensene. on beş mi? Has. Dur ya. Arkadaşlar ya. Öbür avatarıma geçmem gerekiyor. Dur, özelleştir. Durun bir. Kafa ve vücut. Yapı. R on beşteyim ya zaten. D altıya mı geçeyim, ne yapayım ya? Neyse arkadaşlar. Bak, ana karakterime geçeceğim şimdi. Ana karakterime geçiyorum. Oo. Geçtim bu karakterimi. Dur bir de. De animasyon. O değil ya, ifade. De bir dans filan. Bu ne? Statue. Bu ne? Ne yapıyor bu? Lan hadi.
Tövbe. Bunun hiç dans mans yok ki üstü. Neyse. Tabii bu videoyu yapmayı da öğrenmişsinizdir. Yapamayanlar. Ben, tabii siz bu videoyu on beş on, tabii siz bu videoyu altıda hani altı otuz oldu video. Geçti bile hatta. Ve evet, siz bu videoyu e, şu an altı beş dakika falan izliyorsunuz ama ben burada üç dört saattir yapmaya cebelleşiyorum. Şaka yapıyorum. Cebelleşmem ben. Baka yapmaya çalışıyorum. Top çiler üstünden yapılmıyor ki ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma like abone olmayı.